Yine kendi kararımla yola çıkmak istedim.
Bir tarafta çok iyi anlaştığın bir Elif var. Bir tarafta kendisini potaya koymasını istediğin ve en başından beri anlaşamadığın bir Ogeday.
Evet arkadaşlar, 111. bölüm fragmanını biraz yorumlayayım kendimce. 111. bölümde Berna diyor ki yine kendi kararımla yola çıkmak istedim diyor. Kendim diyor ama konuşurken de takımın şeyine göre kararım verdim diyor. Fakat aynı zamanda da takım kararı Ogeday olmasına rağmen Elif'i söylüyor. Ben bunu anlamış değilim. Buradan bu yorumu çıkarıyorum. Çok iyi anlaştığın Elif var diyor Elif, fakat seninle çok iyi anlaşmıyor ki. Seninle sadece kız bir süreliğine arkadaş oldu Berna. Akıllıca bir hareket yaptı yani. Yoksa hep kendi ismi çıkacaktı. Bence burada da Berna haklı. Elif yani bir kez adın çıktı diye böyle çok ağlamana gerek yoktu. Yine ünlülerin pek sevmeyeceği bir su oyunu var. Özellikle Adem ve İlhan'ın yapamayacağı bir su oyunu var. Zaten Serhat'ın bir oyunu yenildiğini ve Sabriye'nin de bağırarak bir oyunu kaybettiğini buradan anlayabiliyoruz. İyi akşamlar, yorumlarınızı yapınız.